Yapmazsan hak zikrini, bulmazsan dostu fikrini, yapmazsan hak zikrini, bulmazsan dostu fikrini, almazsan nur zevkini, sıkıntıda kalırsın. Almazsan nur zevkini, sıkıntıda kalırsın. Almazsan nur zevkini, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, ah, Allah. Candan maldan geçmezsen, varın hakka vermezsen, dosta vuslat etmezsen, sıkıntıda kalırsın. Dosta vuslat etmezsen, sıkıntıda kalırsın. Dosta vuslat etmezsen, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, ah, ah. Nispetinden geçmezsen, var olanı bilmezsen, fail Allah demezsen, sıkıntıda kalırsın. Fail Allah demezsen, sıkıntıda kalırsın. Fail Allah demezsen, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, ah, ah. Hep Kur'an'a uymazsan, hak sesini duymazsan, gönülde yer tutmazsan, sıkıntıda kalırsın. Gönülde yer tutmazsan, sıkıntıda kalırsın. Gönülde yer tutmazsan, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, Bulmazsan zevk şuhudu, bilmezsen sen mevsufu, anlamazsan mevcudu, sıkıntıda kalırsın. Anlamazsan mevcudu, sıkıntıda kalırsın. Anlamazsan mevcudu, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, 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 Allah. Durmazsan sen ahdinde, görüşmezsen Rabbinle, nur inmezse kalbine, sıkıntıda kalırsın. Nur inmezse kalbine, sıkıntıda kalırsın. Nur inmezse kalbine, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, ah, ah. Almazsan hak rengini, olmazsan sen sevgili, yaşamazsan tevhidi, sıkıntıda kalırsın. Yaşamazsan tevhidi, sıkıntıda kalırsın. Yaşamazsan tevhidi, sıkıntıda kalırsın. Mahrem yere gitmezsen, yarla sohbet etmezsen, bu zevklere ermezsen, sıkıntıda kalırsın. Bu zevklere ermezsen, sıkıntıda kalırsın. Bu zevklere ermezsen, sıkıntıda kalırsın. Ah, ah, Allah, ah, ah, ah. Erdinç arif olmazsan, hazineyi bulmazsan, Erdinç arif olmazsan, hazineyi bulmazsan, vechullah'a Bakmazsan sıkıntıda kalırsın. Vechullah'a bakmazsan sıkıntıda kalırsın. Vechullah'a bakmazsan sıkıntı.